Günümüzde helikopterlerin özellikle alçak uçuş yaparken güvenli seyrini tehdit eden pek çok engel var. Bu engeller aslında yüksek gerilim hatları, meteorolojik koşullar ya da bir takım yapay ve doğal engeller olarak özetleyebiliriz. Ne yazık ki bu engeller yüzünden her hafta dünyada en az iki helikopter ciddi bir kaza tehlikesi atlatıyor. Ülkemize baktığımızda da 1990 yılından bugüne ne yazık ki bu engeller yüzünden 40'a yakın helikopterimizi kaybettik. Ve tabii ki askerlerimiz şehit oldu. Havacılık endüstrisi son yıllarda özellikle bu engelleri zamanında tespit edip pilota gösterebilen sistemler üzerinde yoğun çalışmalar yapıyor. Ülkemizde de aslında şu anda helikopterlerimizde pasif engel tanıma sistemleri kullanılıyor. Bu sistemler milli olarak geliştirildi. Bu tür biraz önce bahsettiğim engellerin pozisyonlarını, coğrafi pozisyonlarını harita üzerinde işaretleniyor ve hareket halindeyken bu engeller gerektiğinde pilota gösteriliyor. Bir de pasif engel takip sistemi, bir de aktif engel takip sistemleri var. Özellikle pilotların aşina olmadıkları coğrafyalarda uçarken ya da görüşle ilgili sıkıntılar olduğu zaman helikopter kendi üzerindeki sensörler vasıtasıyla çevresindeki nesneleri tespit ediyor ve bunu gerçek zamanlı olarak pilota gösterebiliyor. Bugün itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde aktif engel tanıma sistemleri yok. İşte bu boşluğu doldurmak üzere Meteksan Savunma olarak Savunma Sanayi Başkanlığı ile birlikte bir dizi proje yürütüyoruz. Bu projede artık son aşamalara geldik. Bu projede özellikle dünyada son zamanlarda kullanım alanı genişleyen lazer teknolojilerini kullanıyoruz. Lazer teknolojilerinin önemli bir avantajı var. Bugün çıplak gözle, radarla ya da kamerayla göremeyeceğimiz derecede küçük fakat helikopter için engel teşkil edebilecek nesneleri lazer teknolojisiyle algılayabiliyoruz. Bir de bu projede elektrik tellerinin algılanmasına öncelik verdik. Elektrik telleri ve yüksek gerilim hatları aşağıdan baktığınız zaman çok rahat görülebiliyor. Ama yerden yükseldikçe hem bakış açısı hem de gün ışığı etkileri sebebiyle pilotlar tarafından çok rahat algılanamıyor. Bugün geldiğimiz aşamada artık pilotlara özellikle gece uçuşu yaparken, alçak uçuş yaparken ya da yağmur ya da sis gibi kötü hava koşullarında güvenli seyir yapmasına izin verebilecek bir destek sistemini, aktif helikopter engel tespit sistemini geliştirdik. Bu sistemde Nasıl çalışıyor aktif helikopter engel tespit sistemi? Öncelikle lazer ışın demetleri yayıyor ve çevresindeki nesnelerden gelen yansımaları topluyor. Daha sonra bu yansımalardan bu nesnelerin uzaklığını, yönünü ve yüksekliğini buluyor. Bu bilgileri helikopterin uçuş bilgisiyle eşleştirdikten sonra çevrede tehdit olabilecek engelleri gerçek zamanlı olarak pilota gösterebiliyor. Bugün itibariyle yaklaşık 1500 metreden çevredeki engelleri bu sistemle tespit edebiliyoruz. 900 metreden ise elektrik tellerini algılayabiliyoruz. <clears throat> Aktif helikopter engel tespit sistemi bir harita altlığına ihtiyaç duymadığı için ülkemiz sınırları dışında da operasyon yapıldığında halen pilotlara engeller hakkında bilgi verebiliyor ve güvenli seyirlerine destek olabiliyor. Kullandığımız lazer kaynağı insan gözüne ve çevre şartlarına, doğa şartlarına zarar vermiyor. Projenin hangi aşamasındayız? Önümüzdeki aydan itibaren kara kuvvetlerimize bağlı helikopterlerde uçuş testlerine başlıyoruz. Öncelikle Sikorsky helikopterlerinde kullanılacak. Fakat geliştirdiğimiz sistem şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan bütün helikopterlere entegre edilebilecek şekilde geliştirildi. Tabii şu anda dünyada geliştirilen en son sistem olmasının önemli avantajları var. Bu avantajlar sayesinde biz dünyada sadece askeri sektörde değil, sivil sektörde de önemli bir oyuncu olmayı hedefliyoruz. Helikopterlerimizi kaza ve kırımlardan korumak adına teknolojinin bütün imkanlarının kullanılması artık bir zorunluluk. Fakat operasyonel şartlar ve alçak uçuşun zorlukları düşünüldüğünde kaza kırım riskleri ne yazık ki her zaman var olacak. Fakat biz bir helikopterimizi, bir personelimizi bile bu sistemleri kullanarak koruyabilirsek bence amacımıza ulaşmış olacağız. Artık son aşamaya gelen ve ürünleşen aktif helikopter engel tespit sistemini ilk kez bu sene 2021 IDEF fuarında standımıza sergiliyor olacağız. Özellikle şehir içi ve meskun mahallelerde yapılan bu operasyonlarda elektrik telleri, yüksek gerilim hatları çok fazla gözüme çarpıyor. Dediğiniz gibi aslında helikopterler de birbirine çok yakın uçuş yapabiliyor. Şu anda aktif helikopter engel tespit sistemi baktığı yöndeki bütün engelleri kendi sensörleriyle gerçek zamanlı olarak tespit edebiliyor ve pilotu uyarabiliyor. O yüzden canlı bir sistem olduğu için ve anında bu bilgileri verebildiği için ben çok değerli olacağını inanıyorum bu tür operasyonlarda da.